Kingdom Come. Eskinin kahramanları artık yok. Birer efsaneden ibaretler. Yeni nesil kahramanlar insanları hiçe sayan ve zevk için kavga eden kontrolsüz güçlerden ibaret. Bu umutsuzluğun içinde intikamcı Spectre ruhunu bir ölümlüye bağlamak zorundadır. Bu ölümlünün kararları DC evrenini ya sonsuz karanlığa ya da tükenmeyen aydınlığa sürükleyecektir. Gök gürültüleri, şimşekler ve bir deprem. Ardından dolu ve kana karışmış ateş geldi. Gökten bir kandil gibi yanarak gelen büyük bir yıldız düştü ve bir melek gördüm. Hikaye Wesley Dodds'un İncil'deki Vahiy kitabını okuyan papazı Norman McKay ile konuşmasıyla başlar. Wesley bu kitaba ilişkin vizyonlar görmeye başlamıştır ve bunları Norman'a anlatmaya çalışır. Ancak açıklayamadan önce hayatını kaybeder. Cenazeden bir süre sonra yürürken Norman Dodds'un hayatını düşünür. Dodds bir zamanlar Sandman'di. Hayatının ilerleyen dönemlerinde Dodds şu anki süper kahramanların varislerinin ahlakından yoksun olmalarından endişe ediyordu. Norman bu durumu düşünürken modern kahramanlardan bazılarının savaştığını görür ve insanlığın bu kahramanlara dayanabileceğini umar. Bu düşünceler Norman'ın bir sonraki vaazına bilinçaltına sızar. Vaazdan sonra Spectre Norman'ın karşısına çıkar. Spectre yaklaşan kıyamet olaylarına tanık olmak için aslında Dodds'u kullanacaktı. Ancak şimdi vizyonlar Norman'a geçtiği için onu kullanmak zorundadır. İlk olarak Kansas'taki bir çiftliğe giderler. Bu yerin Yalnızlık Kulesi'nden yaratılmış holografik bir ortam olduğu ortaya çıkar. Burada yaşlanmış Superman yaşamaktadır. Wonder Woman gelir ve Superman'i emeklilikten çıkararak dünyaya yardım etmesi için ikna etmeye çalışır. Evin içinde yeni kahramanlardan oluşan bir ekibin liderliğindeki Magog'un Parasite'la yaptığı savaşı izlerler. Parasite Kaptan Atom'u parçalara ayırarak Kansas'ı tamamen yok eden bir nükleer patlamaya neden olur. Spectre daha sonra Norman'a eski kahramanların bazılarının hala ayakta olduğunu gösterir. Flash hala Keystone City'yi devriye gezmektedir. Hawkman Pasifik Kuzeybatı'nın ormanlarını korur. Ve Green Lantern yörüngede bulunan zümrüt bir şehirden dünyayı gözetler. Diğerleri Atlantisliler, Amazonlar ve Süper Kahramanlar Lejyonu da Superman'in insanlıkla daha fazla ilişkisini kesme yönündeki kararını takip ederek eski medeniyetlerine veya emekliliklerine çekilmişlerdir. Dünyayı kendi kaderine bırakmışlardır. Batman sorulduğunda ise Spectre onun Gotham City'yi devriye gezen robotlar kullandığını gösterir. Spectre onları Metropolis'e götürür. Burada bazı modern kahramanların bir asma köprüde ve içinde masumların olduğu bir tramvayda çatışma yaşadığını görürler. Tramvayın kablosu kopmuştur. Ancak Superman zamanında onu kurtarabilmiştir. Herkes Superman'in günü bir kez daha kurtarmasına sevinir. Ancak Norman bunun kıyametin sadece başlangıcı olduğunu öngörür.
Ve Tanrı önünde duran 7 meleği gördüm ve başka bir melek geldi ve sunakta durdu. Elinde altın bir buhurdan vardı ve melek bu buhurdanı sunaktaki ateşle doldurdu. Ve 7 melek borularını çalmaya hazırlandı. Norman McKay şimdi 7 meleği özgürlük heykelinin meşalesi gibi görünen bir ateşin içinde yıkanmış halde görmektedir. O ve Spectre vizyonun onları götürdüğü yere, Ellis adasına yaklaşan insanlara, Amerikomando'nun Minutemen adlı adamlarıyla ateş açtığı özgürlük heykeline götürülürler. Amerikomando onları Amerika'dan gitmeleri için uyarır. Ancak kısa bir süre sonra kırmızı, beyaz ve mavi adlı 3 robot ona saldırarak dikkatini dağıtır. Fakat kişisel savaşları masum insanların ortasında gerçekleşmekte ve onlara pek aldırış etmemektedirler. Bu çatışma Superman'in gelişiyle kesintiye uğrar ve yalnız değildir. Geri dönen Adalet Birliği'nden 7 kahraman ona katılmıştır. Sadece onları değil, aynı zamanda bu kişisel savaşı kendi çıkarları için kullanan Brain Trust adlı iki adamı da kontrol altına almak amacıyla geri dönmüşlerdir. Red Robin'in, Batman'in eski ortağı ve Superman'in ekibine katılan kahramanın ortaya çıkışıyla bu kötüler bilinçsiz hale getirilir. Başarılı çatışmadan sonra Superman ve Adalet Birliği müttefikleri Birleşmiş Milletler'de toplanan basın konferansında kontrolden çıkmış süper insanlarla başa çıkacaklarını duyurmak için görünürler. Ancak Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Superman'in hedeflerine ulaşmak için kullanacağı yöntemlere güvenmez. Bruce, Bruce aşağıda bir yerlerde olduğunu biliyorum. Benden saklanamazsın.
Senin yüce bilgeliğin karşısında eğiliyorum. Neticede saklanma konusunda her şeyi biliyorsun, değil mi Clark?
Bana Clark deme. Malikanene ne oldu?
Kimliğin bir kez açığa çıkınca Bane ve Two-Face bunu yaptılar. Fark etmez. Burada, aşağıda ihtiyacım olan her şey var. Bununla birlikte herhangi biri yanıma izinsiz giremiyor. Bu pek nadir olur. Clark.
Bu doğru. Birileri bana Genocide Arkham Akıl Hastanesi'ni içindekilerle birlikte havaya uçurduğundan beri artık gecelerinin daha özgür olduğunu söyledi.
Belle Reve cezaevi ve Bladegate'ten bahsetmemişler. Kusura bakmazsan söyle bana, bunun düşüncesi bile senin kurşun geçirmez teninde bir karıncalanma oluşturmaz mı?
Benim karanlık bir tarafım yok.
Bunu terzine söyle. Siyah senin için yeni bir görünüş olmuş.
Bruce, birliğin sana ihtiyacı var.
Meşgulüm. 25 ve 32, devriyeye devam edin.
Dünyayı kurtarmaya yardım edemeyecek kadar meşgul müsün?
Bu kriz pek yeni değil Clark. Nerelerdeydin? Aa, üzgünüm.
Belki de Magog'a sormalıydım. Anlaşmazlıklar yıllardır kafalarda şekilleniyor Clark. Üstün insan popülasyonu sen yokken patlama yaptı. Sıradan insanlar seni seçtiler ve ben bu 21. yüzyıl zorluklarıyla karşılaşmak için çok yaşlı ve ılımlıydım. Kendi kahramanlarını daha güçlü ve acımasız olarak istediler. Neyi istediğine dikkat et. Manevra 12. Artık üstün insanlar dünyanın egemenliğinin anahtarları. Kontrolüyle boğuşmak ise çok hassas bir mesele. Çok ince bir beceri gerektiriyor. Bu düşmanlara karşı planlar yapmak daha da gizli hale geldi. Fakat yapılabilir. Ben olmasam dahi Superman ve Adalet Birliği kasabaya geri döndüler. Önce vurup sonra sorular soracaklar.
Dick bu şekilde düşünmüyor.
Onu yeniden Robin olarak aldın. Bunun beni etkilemesi mi gerekiyordu? Daha sertini denemeliyiz. O ve ben asla tamamen göze göz haline gelmedik. Bu mekanda ben kendi kontrolüme sahibim. Teşekkürler. Seninkinden daha yavaş ve metodik olabilirler. Fakat sonuç alınıyor. Hep Metropolis'in Gotham'a nazaran bir ütopya olduğunu düşünürdün. Şimdi kim ütopya haline geldi?
Biraz cennetimsi. Tek görebildiğim Gotham'ın neredeyse bir polis mekanı olduğu. Sen her zaman insanları kanunlara uymaları için korkuturdun. Fakat bu sıradan insanları batıl inançları olan korkaklara çeviriyorsun.
Bana olan korkuları sana olan güvenlerinden daha fazla. Ben de sana güvenmiyorum. Nihayetinde sen gittin. Ben buradaydım. Bizler Gotham'la sınırlı değiliz Clark. Buradan Star City'ye kadar uzanan bir ağ kurduk.
Biz mi?
Müttefiklerim var. İnsanlığın ihtiyaçlarına daha uygun yanıtlar verebilen insan müttefikler. Biz dünyayı yönetmek istemiyoruz. Sadece bir şeyleri yoluna koymak. Kendi yolumuzca, kendi kendimize.
O zaman bana katılmayacaksın.
Bulutların sürtünmelerinin seslerini bile duyabilen bir adam olarak dikkatli dinlemiyorsun. Senin çökük ve kirli, hızlı ve çabuk totaliter çözümlerinle ilgili tek merak ettiğim, yeni rejimin için yeniden şekillendirilecek ilk kişinin ben olup olmayacağım. Hoşça kal Clark.
Yine de Superman ve Adalet Birliği kendi hedeflerine doğru ilerlemeye devam ederler. Onlara katılmaya istekli süper insanlarla müzakere ederler ve karşı çıkanlara güç kullanırlar. Bu sırada Lex Luthor, Mankind Liberation Front adını verdikleri emekli kötü adamlar takımını toplamıştı. Lex Luthor, Superman'in Adalet Birliği ile başıboş süper insanlar arasındaki savaşı kendi amaçlarına ve çıkarlarına hizmet etmek için kullanmayı planlamaktadır. Norman McKay ve Spectre, Lex Luthor'a hizmet eden yetişkin Billy Batson'ı Lex'e keyifle hizmet ederken görürler ve oldukça şaşırırlar. Bir grup rastgele süper insanın eğlendiği bir gece kulübünde Superman dikkatlerini çekerek bir mesaj verir. Ya birliğe katılması gerektiğini ya da kendileriyle ilgileneceğini söyler.
Superman ayrıldıktan sonra Nightstar ve Avia Superman'in teklifini kabul etmeyi düşünürken Green Arrow, namı diğer Oliver Queen onlara bir alternatif sunar. Superman daha fazla süper insanın birliğe katılmak yerine karşı durmayı tercih ettiğini görmeye başlar. Arthur Curry ile Aquaman'le başarısız geçen müzakerelerden ve Darkseid'i öldürüp Apokalips'in korkunç hükümdarı olarak onun yerine geçen Orion'la yaptığı görüşmelerden sonra olayları nasıl çözeceğini danışmak için Mr. Miracle ve karısı Big Barda'ya başvurur. Kısa süre sonra Superman Kansas patlamasının ardından kalanları tek başına yeniden inşa etmeye çalışan Magog'u bulur ve ona neden olduğu felaket için meydan okur. Magog felaketin sorumlusunun Superman olduğunu söyler. Çünkü her şey Joker'in Daily Planet ekibini Superman'in eşi Lois Lane de dahil olmak üzere öldürmesiyle başlamıştı. Joker tutuklanırken Magog enerji mızrağıyla onu öldürmüştür. Superman Magog'u eylemlerinden dolayı mahkemeye çıkarmış ancak yargıç Magog'un eylemlerini haklı bularak onu aklamıştır. Magog'un kendisine meydan okumasını kabul etmek yerine Superman sadece uzaklaşmış ve o zamana kadar bir daha hiç görülmemiştir. Magog o zaman Superman'in kendisinden korkmadığını, aslında Magog'un halkın istediği türden bir kahraman olduğu ve temsil ettiği geleceğin Superman'in korktuğu şey olduğunu anlamıştır. Superman Magog'a alaycı bir şekilde gurur duyuyor olmalısın derken Magog öfkeyle mızrağıyla ona saldırır ve ardından diz çöküp yenilgiyi kabul eder. 1 milyon hayaletin sesinin onu rahatsız etmesini durdurmak için Superman'in onu öldürmesini veya başka bir şey yapmasını ister. Superman ve Adalet Birliği Mr. Miracle'ın verdiği planları kullanarak Adalet Kalesi inşa etmekle meşgulken Bruce Wayne'in Lex Luthor'un kötü adamlar ekibiyle uygunsuz bir ittifak yaptığı görülür. Ve yüksek sesle haykırdı. Tıpkı bir aslan kükrediğinde olduğu gibi ve haykırdığında 7 gök gürültüsü seslerini duyurdu. Norman McKay bu kez Kaptan Marvel'ın kendisine yıldırım çağırdığı başka bir vizyon görmektedir. Gördüğü bu vizyonların kıyamet rüyaları olduğuna inanmaktadır. O ve Spectre şimdi onları Kansas'ın harabelerinde bulunan ve uğursuz görünen bir kubbeye götürür. Bu kubbe Superman'in süper insanları reform etmek için kurduğu Gulag adındaki merkezdir. Devasa boyutlarından dolayı aylarca sürecek mahkumları barındırması amaçlanmıştı. Ancak inşasından 2 hafta sonra kapasitesini aşarak doldu. Yine de mimarı ve gardiyanı sayesinde bu sayı kontrol altında tutuldu. Kryptonlu savaş zırhına sahip robotlar Gulag'ın güzel ortamında sakinleri gözlemlemektedir. Aralarındaki muhalifler güçlerini ve yeteneklerini doğru kullanmaları konusunda eğitmeye çalışan Superman hologramlarına alayla bakmaktadırlar ve Kaptan Comet, Von Bach gibi zorlu tiplerle başa çıkmaktadır. Bu arada Lex Luthor White'ın gözünü kullanarak Gulag içindeki huzursuzluğu casusluk yaparak izler. Norman McKay ve Spectre yüksek varlıkların Billy Batson'ın Luthor Luthor'la birlikte olduğunu izlediğini fark eder ve Shazam, Batson hakkında anlayış göstermeleri için diğerlerine yalvarır. Spectre yüksek varlıklarla konuşurken McKay çürümüş akrobat kıyafetleri giymiş, iskelet formunda bir ruh olan Deadman'le konuşur. Yeşil Fener'in Adalet Birliği karargahı olarak kullanılan uydusunun dışında Superman ve Wonder Woman bazı asteroidler etrafında kayaları fırlatarak barışçıl bir konuşma yaparlar. Wonder Woman, Superman'e Amazonların temsilcisi olarak başarısız olduğu için Cennet Adası'ndan çıkarıldığını söyler. Bu sırada bir yeraltı laboratuvarının kalbinde Lex Luthor, Billy Batson'a süper insanlar tarafından katledilen arkadaşlarının görüntülerini izletir ve Batson'ın Shazam'ın adını söylemesini engellemek için kulaklarına girip çıkan kurtlar kullanarak onu kontrol eder. Luthor daha sonra Bruce Wayne'le özel bir savaş odasında buluşur. Burada Wayne kötüler takımına destek vermeye hazır olan ve süper insanlardan oluşan ekibini ona gösterir. Ancak gizlice Wayne eski adıyla Martian Manhunter olan ancak artık güçleri zayıflamış olan J'onn J'onzz'la konuşur ve arkadaşının ne hissettiğini öğrenmeye çalışır. Daha sonra ona görevini tamamladığını ve inzivaya çekilmekte özgür olduğunu söyler. Superman teleskopik görüşünü kullanarak dünyadaki süper insan faaliyetlerini incelerken Red Robin eski Teen Titans üyeleriyle konuşarak Superman'in planlarının eninde sonunda başarısız olacağından endişe ettiğini dile getirir. Norman McKay bir anda Flash'ın boyutlar arası güçleri sayesinde ruhlar aleminden çekilip gerçek dünyaya getirilir ve karşısında neden burada olduğunu merak eden Superman'le yüz yüze gelir. McKay'in tek yanıtı kutsal kitaptan gelir ve ağaçların üçte biri yandı ve tüm yeşil otlar yandı ve güneşle hava karardı. Tanrı'dan korkun, ona izzet verin çünkü onun yargı saati geldi. Superman bu şifreli konuşmadan dolayı kafası karışırken Red Robin Gulag'da bir isyan patlak verdiğini fark eder. McKay Spectre'la birlikte kaybolurken Wonder Woman, Flash, Green Lantern ve Power Woman'ı durumu kontrol altına almaları için gönderir. Bu sırada o ve Superman Gulag hakkındaki endişelerini Birleşmiş Milletler Genel Sekreterine iletmek için konuşurlar. Kötülerin ana ofisinde Lex Luthor Gulag'da çıkan isyanın raporunu almış olmaktan memnundur ve artık Billy Batson'ı emirlerine itaat ettirmek için harekete geçirmeye de hazırdır. Bruce Wayne, Batson'ın Shazam'ı çağırmasını engelleyerek Luthor'un ona ve zihnine ne yaptığını artık bildiğini söyler. Luthor ihanete uğradığını hissederken Wayne ekibindeki süper insanlara saldırmalarını emreder ve böylece Luthor'un ekibinin çoğunu anında durdururlar. Luthor kaçmaya çalışırken aktif hale gelen Bat Knight'ların ordusuyla karşılaşır. Bruce Wayne Billy Batson'ı ikna etmeye çalışırken kazara bir kurt dolu şişeyi kırarak kurtların üzerine dökülmesine sebep olur. Bu durum karşısında korkuya kapılan Batson Shazam'ı çağırır ve aniden ortadan kaybolur. Yeşil Fener uydusunda Wonder Woman altın kartal zırhını giyer ve sihirli kılıcını kuşanırken Superman isyancılarla nasıl başa çıkacağı konusunda ona akıl vermeye çalışır. Sonra bir anda Green Lantern'dan haber gelir. Mahkumlar duvarları aşmaya başlamış ve Kaptan Matt'i öldürmüşlerdir. Kaybın verdiği öfkeyle Wonder Woman mahkumlara teslim olmaları ya da sonuçlarına katlanmaları için bir ekip gönderir. Superman'i kendi yöntemlerinin süper insanlarla başa çıkmanın doğru yolu olduğuna ikna edemediğini gören Wonder Woman gitmeden önce ona bir veda öpücüğü verir. Bu esnada Superman son bir çabayla eski dostu ve müttefiki Bruce Wayne'in davasına katılması için Batcave'e uçar. Yardımına ihtiyacım var.
Bunun üstünden daha önce zaten geçmiştik.
Kapa çeneni. Senden daha üstünüm saçmalıkları için vaktim yok. Tüm bunların üzerinde değilsin. Riskler bu kadar artmışken değil. Dünyanın sonuna doğru ilerliyoruz. Bruce, yönetmek ve karar vermek için yarım saniyem var. Bu bile yeterli değil.
Gulag patlamaya hazır halde.
Evet, biz burada konuşurken bile Wonder Woman ve birlik duvarların dışında yerleşiyorlar. Dışarıdaki herkesi içeriye toplamaya hazırlanarak.
Bunun olabileceğini hiç düşünmediğini mi söylüyorsun? Savaşın en iyi çözüm olacağını hiç varsaymadın mı? Belki de insanlık için tek şans süper insanların birbirlerini yok etmesidir.
Bana bundan bahsetme. İnsan ve hatta süper insan yaşamının kasti olarak alınması benim ve tabii ki senin de inandığın her şeye karşıdır. Bu bizim daima anlaştığımız tek şeydir. Bizi biz yapan şeydir. Dünyadaki her şeyden çok Batman'in üzerindeki her şeyi kazıyıp atsak bile geriye hiç kimsenin ölmesini istemeyen birisi kalır. Biz hala arabuluculuk edebiliriz. Kuvvetlerini getir. Birlikte dünyanın en iyi takımı olabiliriz. Bana yardım edeceğini söyle.
Sana tek bir şey söyleyeceğim. Hiç saymadığın bir oyuncu daha var. Captain Marvel.
Marvel mı?
Beyni yıkanmış. Ciddi olarak. Bir zamanlar içinde iyi bir çocuk vardı. Ancak aklını yitirmiş ve tekrar nasıl geri kazanacağını bilmiyorum. Marvel Gulag'a doğru yola koyuldu Clark. Adalet Birliği ile karşılaşacak. Benim buna karşı ne yapmamı? Demek ki böyle hissettiriyormuş.
Superman, Kaptan Marvel oraya varmadan önce Gulag'a ulaşmak için olabildiğince hızlı uçar. Ancak çok geç kalır. Yıldırım kubbeye çarparak içindekilerin dışarı çıkıp Adalet Birliği ekibiyle tam kapsamlı bir savaşa girmelerine olanak sağlar. Superman'in kendisi gökten düşerken Kaptan Marvel onunla birebir bir savaşa girer. Norman McKay kıyametin geldiğini görür. Ve sesler vardı. Gök gürültüleri, şimşekler ve bir deprem. Bu benim rüyamdı, artık değil. Norman McKay ve Spectre izlerken kıyamet başlamıştır. Adalet Birliği Gulag'dan kaçan ve şimdi onlarla savaşmaya kararlı olan başıboş süper insanlarla çatışma içindedir. Superman, Lex Luthor tarafından beyni yıkanmış Kaptan Marvel'la umutsuz bir savaş vermektedir. McKay Spectre'den bunu durdurmasını yalvararak ister ancak Spectre henüz harekete geçmeyeceğini, bunun bir hesaplaşma olması gerektiğini söyler. Kay'e sadece şunu söyleyebilir: Tanrı'dan korkun ve ona izzet verin. Çünkü onun yargı saati geldi.
Bu sırada Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda Genel Sekreter başıboş süper insan sorununu kökünden çözmeye karar verir. Superman hariç bütün metahuman yaşamını yok edebilecek nükleer cihazlar. Bu yıkıcı yükü teslim etme işini yapmak için Black Hawk pilotlarını gönderir ve ofisine dönüp uçakların havalanmasını izlerken koltuğuna çöker ve başını eğip düşüncelere dalar. Gulag'da Adalet Birliği zayıf düşmüş gibi görünmektedir ki Batman'in süper insanlardan oluşan ekibi yardıma gelir. Batman Zatara'yı ezerek öldürmeden önce Von Bach'ı öldüren Wonder Woman'la şahsen yüzleşir ve onun Cennet Adası'ndaki görevlerinden bahseder ve misyonunda yeterince sert olmadığını ima eder. Öfkelenen Wonder Woman Batman'e saldırır ve onu gökyüzüne çıkararak onunla şahsen ilgilenmeye çalışırken Black Hawk uçaklarının bombalarla geldiğini görürler. Batman Wonder Woman'a Amazon onurunu geri kazanmanın uçakları durdurmaktan geçtiğini söyler ve Diana uçakları etkisiz hale getirmeye yardım eder. Ancak uçaklardan biri savaştan kalabalığın üzerine bombayı bırakmayı başarır. Yeryüzünde Kaptan Marvel Superman'e sürekli Shazam şimşeklerini fırlatır ve Superman yıldırımlardan kaçarak kendisini korumaya çalışır. Nihayetinde Superman Kaptan Marvel'ın Shazam adını söylediği sırada onu yakalar ve yıldırım Kaptan Marvel'ı tekrar Billy Batson'a dönüştürür. Superman Batson'ın ağzını kapatarak ona bombanın düşeceğini ve tüm süper insanları yok edeceğini söyler. Ancak kendisinin hayatta kalacağını belirtir. Superman Batson'a neyin daha önemli olduğunu seçme fırsatı verir ve bombaya müdahale etmeye uçar. Batson tekrar Shazam adını söyleyerek Kaptan Marvel'a dönüşür ve Superman'i yere savurup bombaya Superman'den önce yetişir. Shazam adını 3 kez söyler ve yıldırım bombayı ateşleyerek tüm süper insanları bir mantar bulut içinde yok eder. Ancak Superman ve Yeşil Fener'in güç halkaları tarafından korunanlar hayatta kalır. Bu aşırı eylemin yol açtığı büyük can kaybına öfkelenen Superman, Birleşmiş Milletler'e doğru büyük bir öfkeyle uçar ve kapıları mühürleyerek içeridekileri korkutur. Binayı başlarına yıkmakla tehdit eder. Spectre, Norman McKay'i Birleşmiş Milletler binasına götürerek Superman'in mantıklı düşünmesini sağlamaya çalışır. Ona yıllardır kendini bir tanrı olarak görmenin yerine insanlığı hatırlaması gerektiğini söyler. Sonunda Superman sakinleşir ve Batman, Wonder Woman ve savaşın hayatta kalanlarıyla birlikte yeni bir ilişki kurmaya başlar. İnsanların sorunlarını onlar adına çözmek yerine onlarla birlikte çözmek için çalışırlar. Maskelerini ve miğferlerini iyi niyet göstergesi olarak çıkaran toplanmış kahramanlar, Kaptan Marvel'ın pelerinini bir bayrak direğine asarak bir anıt oluşturur. Hikayenin sonunda Batman harabeye dönmüş Wayne malikanesini bir hastaneye çevirir ve Lex Luthor'la kötülerin çoğu üyesini personeli olarak kullanır. Wonder Woman Cennet Adası'nın prensesi olarak hak ettiği yere geri döner ve artık süper insanları eğitme rolüne başlar. Superman ise Kansas'ın harap olmuş arazilerini yeniden üretken ve verimli bir tarım alanına dönüştürme çalışmalarına başlar. Spectre ise bir zamanlar insan olan Jim Corrigan tarafını Norman McKay'e gösterdikten sonra onu kilisesine geri getirir ve McKay cemaatine umut mesajları vermeye başlar.
Bir yıl sonra Superman ve Wonder Woman sivil kimlikleriyle Planet Krypton restoranında Batman'le buluşurlar ve son bir yılda hayatlarında neler olup bittiği hakkında haberleşirler. Ancak bu buluşmanın asıl sebebi Diana ve Clark'ın Bruce'la paylaşmak istedikleri bir haberdi ve Bruce bunu kolayca anlar. Diana Clark'ın çocuğuna hamiledir. Ancak Bruce'u şaşırtan şey Diana'nın onu çocuğunun vaftiz babası yapmak istemesidir. Bruce'un eski koruyucularıyla olan siciline rağmen hem Clark hem de Diana Bruce'un çocuklarına öğretebileceği şeyler olduğuna inanırlar. Ölümlülük ve ahlak üzerine dersler. Her ikisinin de güvendiği bir adamda. Clark ve Bruce barış içinde bu durumu kabul ederler ve ardından Diana ile birlikte çocuğun geleceği üzerine konuşmak üzere ayrılırlar. Dostlarım, Kingdom Come hikayesine göz atmış olduk. Umarım hikayeyi beğenmişsinizdir. Ayrıca Batman seslendirmesi için Atakan'a çok teşekkür ederim. Onun da kanalına göz atabilirsiniz. Çok güzel film incelemeleri var. Daha fazla hikaye için abone olup videoyu beğenmeyi de unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.